Son dönemlerde şu Anunnaki mevzusu çok gündeme geldi ya. Şöyle bir inanış var. E, tabii o o inanış şeye de kapı açabiliyor. Yani evrime de kapı açabiliyor.
Hı hı.
Hatta o maymun evrimine kadar kapı açabiliyor. Şöyle bir mevzu var. İnsanlık e, bir dönem hakikaten bilgisizdi. Hiçbir şey bilmiyorlar. Mağarada yaşayan o resmedilen insanlar gibi.
Hı hı hı.
Bir yerden bir sıçrama oldu. O sıçrama nasıl olabilir? Nasıl bir yani yüz bin yıllık bir gelişme nasıl olabilir insanda atıyorum. Dolayısıyla dışarıdan bir müdahale, bu da galaktik sistemden işte Anunnaki diyebiliriz. Onların gelip müdahalesiyle beraber insanlıkta bir sıçrama oldu gibi böyle bir inanış var. Ama ya bak burada aslında şöyle bir şey var. Bir şeye karar vermek lazım. Şu anlamda söylüyorum. İnanıyor musun, inanmıyor musun? İnanıyorsan da neye inanıyorsun? Yani neye inanıyorsan din temelli. Yani baktığın zaman bir literatür var.
Hı hı.
Ee, o dinin içerisinde kuralları var ve kaynakları var. Müslüman mısın, din misine gidiyor iş sonrasında.
Bak burada yanlış söylüyorsun. Çok affedersin. Müslümanlığı da doğru anlayabilmek için bilgiye sahip olman lazım.
Tamam.
Şimdi bir
Şunu şundan dedim. Müslüman mısın, değil misin derken İslamiyet içerisinden bakacaksan, yorumlayacaksan başka bir şey.
tabii.
İnançsızlık, Hristiyan ya da ateist ya da deist yorumlayacaksa başka bir mana çıkartabilirsin. İslam içerisinde yorumlamakta şöyle bir kolaylık var. Elinde sınav soruları var.
Hı hı.
Yani Kur'an-ı Kerim var. İnanıyorsan. Kur'an-ı Kerim'de de bütün olacak her şeyin kıyamete kadarki süreci yazmış. Öncekileri de yazmış, kavimleri de yazmış, helak nedenlerini de yazmış. Kıyamet sürecinde neler olacağı da var.
Demek ki zaman yaşanmış, olmuş ve bitmiş.
Olmuş o dönemlerde olanlar.
Ee,
Dolayısıyla bu elinde bu. Ama sen şöyle dersen ki ya bir yaratıcı yaratmış, ne olduğu da belli değil.
hı hı.
Sonra da bu zaten acizmiş, hiçbir şey bilmiyormuş, anlamamış. Dışarıdan da galaktik bir sistemden gelmiş, müdahale etmiş dersen kapı başka. Ama İslam onu reddediyor. İslam diyor ki Hazreti Adem'den bahsederken alim, yani eşyanın ismini öğrettik ona diyor. Kıyamete kadar olacak bütün süreci bilgisi var onda. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla uzaydan gelip bir tane yaratığın ona müdahale etmesine gerek yok. Eşrefi mahluk diyor.
Bak çok güzel bilmeceler ve sırlar var bu öğretilerde. Her şeyin, eşyanın hakikatini, eşyanın sırrını, geçmiş ve gelecekle alakalı bilgiyi öğretilen Adem. Sence yanlışlıkla mı yedi elmayı? Şimdi burada e, bak, tamam nefs vardı ama onun olduğunu bilmiyor muydu?
Nefis vardı. Nefis var.
Bak şimdi burada çok önemli bir şey var. E, şimdi bizim bizim şunu idrak etmemiz gerekiyor.
Tövbe etti, yanlış yaptığının farkında. Anlık bir nefisle bunu biz de yapıyoruz o hataları işte.
E, tabii şimdi e, Levh-i Mahfuz çok konular dağıldı ama e, şimdi her şeyin yaşanmış, olmuş ve bittiği.
Gir gir güzel. Serhat Ahmet Tan'ı da bağlarım şimdi telefona. <laughs>
Serhat Hoca direkt e, uzaylılar diyecek. <laughs> Orada tartışacağız.
O direkt o direkt Anunnakiler haşa rap map giriyor.
Ben e, ona da girelim, Anunnakilere de girelim. Çünkü buradaki çarpıklıkları öğrenmemiz gerekiyor. Yani Rab falan e, ya da dinler Ben burada ciddi anlamda sinirleniyorum. Burada Serhat Hoca ile tartışabilirim bu konuları ki e, Sümer tabletleri, Anunnakiler, Enki, Anu, Igigiler falan falan bunları gerçekten Serhat Hoca'ya da çok konuştuk zaten yıllar öncesinden ya da yıllardan beri.
Ya o biraz tabii araştırma yapıyor. Buralarda olabilir mi?
Bak biraz önce ne söyledik?
Sorguluyor.
Yormak, mitolojiyi yormak, dini bir hadisi okumak ya da bir sureyi farklı anlamak. Bakın hepsi algı ve bu yüzden zaten e, arınma var.
Aynen.
Bu yüzden ego terbiyesi var ki bunları doğru anlayabilesin diye.
Bir de şu da var. Bunu araştırabilirsin, okuyabilirsin ama bu senin iman çerçevesi içerisine girdiğinde iş başka bir yere gidebilir.
Tabii.
Yoksa araştırabilirsin. Bu kitapta mesela bize en çok gelen eleştirilerden birisi şeydi. Mesela yaptığımız programların bazılarında e, mesela bunu Zafer'le de yaptık, Serhat Hoca'yla yaptığımız yayınlarda da mesela İncil okumaları, Tevrat okumalarından yorumlar yapıyor mesela.
Hı hı.
Adam diyor ki ya tahrip edilmiş kitap, niye bunu okuyorsunuz? Arkadaşım ben ona iman etmiyorum zaten. Tahrip edildiği Kur'an'da var.
Evet.
İman ederek okumuyorum. Ha şu var. En nihayetinde, en temelinde şu var. İndirilmişe iman var. Yani kendi döneminde, Hazreti İsa dönemindeki İncil'e, Hazreti Musa dönemindeki işte Tevrat'a ya da öncekindeki Zebur'a indiği dönemde Allah kelamı o, o dönemdekine iman etme mecburiyeti var. İmanın şartı peygamberler.
Ama onun ne olduğunu bilmiyorsun çünkü zaten tarif edilmiş.
Tahrip edilmiş bilmiyoruz. Ben ona o döneme indirildiğine iman ediyorum. Ama şu ankinde Kur'an temelli bu tahrip edilmiş dediği için, ama okumaktaki mevzu şu. Şu an Orta Doğu'da akan kanı görmüyor muyuz? Din temelli değil mi?
Oraya geleceğiz. Tabii tabii şimdi oraya geleceğiz zaten.
Yani adam arzı mevut diyor. İşe, eşeğe, işe kehaneti diyor. Bilmem ne diyor. Kızıl inek, buza, öküz neyse bunları getiriyor. Farklı farklı kehanetler, ritüeller getirmiyor mu? Nereden alıyor abi? İnandığı kitaptan, Tevrat'tan.
Tabii.
Sen bunu okursan adamın gelecekteki projelerini öğrenmiş olursun.
Şimdi bak Jung'un çok güzel bir cümlesi var.
Onu diyorum ben.
Onu söylemek istiyorum. İnsanlar inanmaya muhtaçtır. Ama siyaset ve hükümetler inanmayı kullanır. Şimdi adam onu o listeyle yaptığını söylese de arkasına aldığı insanlar ona inananlar.
Tabii tabii.
Aslında e, evet.
Siyaset yapıyor.
Şimdi burada şuraya gelelim. Secere e, biz arkadaşlar
Ya o secereden bak çıkamayız.
sürekli konu
Serhat Hoca ile bununla belki on tane yayın yaptık. Kavga ettik.
Ya biz de Murat'la iki bin on dokuz, iki bin yirmi bunları çok konuştuk. E, eski, eski programlarda vardır muhakkak.
Secere konusuna ayrı bir bölüm e, yapılır. Orada farklı iki ayrım var. E, ağaç mıydı? O secere iblisin nesli miydi falan. Böyle iki ayrım var.
Biz bunları da eski yayınlara bakarsanız iki bin on dokuz, iki bin yirmi bunları <laughs> izleyeceksiniz.
Oraya girmeyelim. Şimdi Göbekli Tepe'ye dönelim.
Oraya dönelim daha iyi.
Sonrasında Karahantepe ve diğer e, mevzulara geçelim.
Hı.
Boyut kapıları ile ilgili.
Şimdi burada, e, geçmişten tamam bu yapılar oldu. Uzaylılar yok. Bunu gerçekten insanlar yaptı. Peki bunu insanlar neden yaptı? Şimdi biz Guidestone'u neden yapıyorsak ya da Rushmore Dağı'ndaki heykelleri neden yapıyorsak E, bazı
Biraz bu tarafa geç istersen, sürtüyorsun. Ha.
şöyle şöyle mi geçeyim?
Daha rahat otur.
E, taş yapılar, taş anıtlar hiçbir teknolojinin taşımayacağı, ilerleyemeyeceği, yok olmadan kalacağı yapılardır. Yani bizler aslında taşa, yani Guidestone bence bunun en önemli örneklerinden bir tanesi. Özellikle e, üç bin yıl sonra, dört bin yıl sonra artık bu altıncı yok oluş ne zaman gelirse kalacak olan eserlerden bir tanesi ki insanlığa da ders veren bir eserdir o. beş yüz milyon geçmeyin der.
Peki altıncı yok oluş, yedinci, onuncu, beşinci neyse. Bu yok oluşu e, nasıl bir yok oluş olarak görüyorsun ve kaynağı ne sana göre?
Bilmiyoruz nereye kadar yok olacağız. Şimdi e, biraz önce anlattım. Ne Pompei iki bin yıl önce olmuş olmasına rağmen on beş yirmi metre balçığın altında.
Ama yok oluş bölgesel bir yok oluş. Kavim yok oluşu.
Hiç fark etmez. Şimdi burada
Senin dediğin, bahsettiğin nasıl bir yok oluş? Genel mi?
ya genel bir yok oluş, bir buzul çağına girdiğimizde nüfusun azalmasını düşünürsen genel bir yok oluştan çok yüzde seksenlik bir yok oluş diyoruz.
Hı. Hı. Çünkü dünyanın e, bulunduğu konumla itibariyle ve güneşe bakışıyla itibariyle tamamen bir buzulun olması çok mümkün değil. Yani eğim eğim var çünkü.
Mümkün değil. Bundan üç milyon, üç milyon yıl önce olmuş, iki milyon yıl önce olmuş ama ben mesela buradaki eksenlerin, kutupların kayma olaylarını da öyle bir şey imkansız.
Ya kutup taklası.
Bilimsel olarak imkansız.
Olmaz mı diyorsun sen?
Şimdi e, bazı hocalarımızın anlattığı
Hı hı.
bu manyetik alanda dünyanın üstü altına asla gelmeyecek.
Hafif eğim. Hı hı.
Dünyanın üstü altına geldiğini biz bunu görmeyeceğiz zaten. Buradaki manyetik kutup değişimi bizim bu e, yön bulma, kuşların, balinaların yön bulma gibi manyetik alan e, dalgalarının yerinin değişmesi.
Ama yetmiş küsur yıllarda bir bu tarz e, yani derecelerde bile şu anda bir şey var, çapma var.
Yoksa kutup değişimi değil. O manyetik değişimi, bak manyetik değişimi dedikleri şey kutup kayması denen şey kutbun kayması değil. Kutbun manyetiğinin kayması.
Hı hı.
Yani şunu da kafadan çıkartalım. Kuzey kutup güneye gelmeyecek, güney kuzeye gelmeyecek, dünya da ters dönmeyecek. Öyle bir şey zaten olduğunda güneş sistemi dağılır. Bakın birinci falsoyu yazalım.
Güneş sistemiyle bunun ne alakası var?
E, çok alakası var. Sen dünyanın yörüngesindeki bir saniyelik, bir milimlik değişim güneş e, sistemin dengesini bozmaya başlıyor. Ya da Venüs'teki bir değişim senin dengeni bozuyor. Öyle bir yörüngeler sistemi var ki şimdi birinci sistemde kutup taklası dediğimiz şey kuzey kutbu güneye gelmiyor. Güney de kuzeye geçmiyor arkadaşlar. Bu sadece manyetik alanın değişmesi. Yani içerideki eriyik maddenin yer değiştirmesi. Dışarıdan göz, gözükecek, dışarıdan bilinecek bir şey değil bu. Eğer buna inanırsak, bilimsel anlamda bunu araştırırsak manyetik sadece.
O şöyle bir e, anlatımı vardı. Hani e, şimdi mesela dediğin gibi hadi bunu dünya olarak düşün şöyle.
Hı hı.
Nasıl duruyor? Şöyle duruyor değil mi?
Toplumdaki hurafelere <laughs> giriyoruz.
Ya şimdi şöyle bir, bir kere kafadan zaten kendi etrafında dönüyor. Gün oluşuyor. Bir de e, sene, senelerin e, şey dön güneş etrafındaki mevzu.
Hı hı.
Şimdi şöyle Döner, dönerken bir de şöyle hani böyle dönüyor dönüyor dönüyor. Bir de böyle hafif aşağı şöyle aşağı eğim dönmeye başlaya devam ettiği zaman şöyle bu bu tarafa dönmüş oluyor aslında bir bakıma. Böyle bir dönüşten bahsediliyor. Kutup taklası.
Öyle bir şey.
O da hatta iki bin yüzlere kadar.
Fizik olarak bakın manyetik değişecek.
Serhat Hoca öyle diyor.
Dünya konum olarak, şekil olarak değişmeyecek. Yani bunu her türlü araştırmaya sokabilirsiniz. Öyle bir şey olursa zaten dünyanın sonu gelir.
Güneşin batıdan doğmasını nasıl yorumluyorsun peki süreçte?
İnsanlığın sonu gelir zaten. Venüs,
Nasıl Venüs?
Venüs'te güneş e, batıdan doğuyor. Güneş sistemi içinde e, Venüs gibi oluruz.
Dünyada nasıl olacak?
Eğer öyle bir bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana.
Ne demek Venüs gibi olmak ne demek?
Venüs'te mesela Venüs tıpkı Dünya gibi bir e, atmosfere sahip. İçinde çünkü karbon ve orada işte canlıların yaşadığına dair bir olay var. Ancak Güneş büyüyen bir varlık ve büyüdükçe Merkür, Venüs, Dünya da şu an bu büyümeden nasibini alacak ve işte bir sonraki yaşanabilir gezegen belki Mars olacak çünkü oradaki su molekülleri buharlaşmaya başlayacak, atmosfer gelişmeye başlayacak. Bu yüzden Elon Musk zaten nükleer patlatayım diyordu ki şey olsun.
Ha, anladım. Sen şunu diyorsun. E, ileride insanlık e, başka bir gezegende yaşar.
Mecbur gidecek.
O gezegende Venüs olursa Venüs'ün dönüşü bizim gibi değil, terse dönüyor.
Venüs gitmiş artık.
Güneş batıdan doğ.
Ya Venüs Venüs'ü çoktan batırmışlar.
Ya çok zorlama bir yorum ama ya.
Venüs çoktan Hayır, bak Venüs dönmüş ve sistemi gitmiş. Dünyada böyle bir şey gerçekleşirse üstünde insan kalmaz. Bunun fiziksel anlamda hi- tamam işte dünyada hiçbir şekilde insan kalmayacak demek oluyor bu.
E tam kıyamet süreci işte bizim anlattığımız kıyamet. E tamam işte dünyada olması mantıklı. Yani Venüs'e gidip orada e, yaşam olsun da dünyadakiler.
İşte Venüs gibi oluruz. Yani biz bunu görmeyeceğiz, onu söylüyorum. Kutup taklası olursa Güneş doğu biz bunu görmeyeceğiz.
Ha.
Çünkü Venüs'te bu <laughs> yaşanmış. Onu söylüyorum yani dünyada böyle bir şeyin olması ve akabinde insanlığın devam etmesi gibi imkan yok. Gezegen insan yaşamına uygun olmayacak.
E zaten o süreç e, kıyamet sürecindeki son alametlerden bahsediliyor.
Evet. Bu yüzden bu ilk hurafe yani e,
Güneşin batıdan doğması süreci. Sen şuna inanıyor musun? Hani Musk gitti araştırdı bak Mars'ta koloni kuruyor ediyor bilmem ne. Amaç e, kıyamet koparsa biz gideriz orada yaşarız. Dünya yok olursa biz yaşarız kıyamette gibi bir algı var. İnsanların böyle farklı farklı bir inanışları var.
öyle bir şeyin şu ben buna bunu Elon Musk da inanmıyor zaten.
Sen buna inanıyor musun? Heh, tamam.
Yani <laughs> inansalar e, bir sürü sığınak yaparlar mı?
Çünkü hayır şu var, sığınak yapması da kurtarmayacak ki şundan dolayı kıyamet öyle bir bölgesel ya da dünyada olan bir şey değil ki. Bütün mahluk, mahlukatın kıyameti. Yani yaratılış bütün hepsi.
Hı hı.
Allah diyor yani ezeli ilminde ben varım. Yani onun dışındaki hepsinin yok oluşu var. Sonra tekrar bir diriliş var. Orada dünyada kalmıyor. Gezegenler, gezegenler güneşten bahsediyor.
Tabii hiçbiri kalmıyor.
Nasıl dürül, dürüldüğü zaman diyor. E, yani bir yok oluş var. Serhat Hoca onu bir kara deliğe giriş gibi bir şey algılıyor. Sonra tekrar çıkış gibi algılıyor ama o kara delik bütün galaksileri, bütün hepsini yutacak mı? Yani burada bazı alimler şöyle de anlatıyor. Biz şu anda İşte kaç tane gezegen var? yedi miydi? sekiz miydi? Neyse işte bir tanesi sonra iptal oldu.
Hala <laughs> duruyor.
Ha, sonrasında e, bu baktığın zaman bir güneş sistemi. Bu güneş sistemi işte e, Samanyolu. En dibindeki işte Andromeda var. Öbür tarafta bilmem ne var. Böyle böyle milyonlarca var. İşte bilim bunu böyle diyor. Milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca biz şu kadarız. Şimdi bunların hepsi birinci kat sema. Yedi kattan bahsediliyor. Yedi kat sema. İkinci katta ne var bilmiyoruz. Üçüncü katta bu boyutları bilmiyoruz. Yedi kat sema, kürsü var, arş var. İnanılmaz bir yaratılış. Bunların bütün sistemin kapatılması var. Dolayısıyla senin Mars'ın mı kalır, Jüpiter'in mi kalır?
Hiçbir şeyin kalmaz.